Hadi kalkacağız, binin. İç kabine girin, oraya birkaç kişi daha alalım. Bin abi sen de. Yani on yılda bir belki olabilecek bir şey yani.
Abi da gelen.
Nereye gidiyorsunuz?
Nereye giderim? Arabam kaldı karşıda, arabamı almaya gidiyorum.
Nerede kaldı?
Arhavi'den ileriye.
Nasıl gideceksiniz peki?
Abra kayık var da.
Teknelerle beraber taşıma işlemi yapılıyor.
Evet. He.
Aynen doğrudur. Aynen doğrudur.
Devletimiz sağ olsun Trabzon'dan.
Trabzon'dan geliyorsunuz.
He.
Ne zaman öğrendiniz heyelan olduğunu?
Gece saat üç buçukta olmuş da ben işte iki üç saat önce öğrendim.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Aracınızı alıp dönebilecek misiniz peki?
Araba alan şeye gideceğim, Gürcistan'a.
Hadi arasınlar beni, hadi tekne dönüyor. Gel, geri gel. Geri gel.
Fark etmez abi, fark etmez.
Nereden geliyorsunuz?
Para alıyorlar.
Biz mi?
Evet.
Fındıklı'dan.
Nereye gidiyorsunuz?
Hopa'ya.
Nasıl gideceksiniz?
Tamam.
Anda kayık geldi, binecekler gidecek.
Heyelan yaşandı.
Heyelan yaşandı, toprakla kaydı.
Abi burası heyelan bölgesi.
anda çek-
Karadeniz bölgesi heyelan bölgesi. Sürekli burası yağış olduğu zaman sürekli kopuyor. Bugün yöntem bulamadık. Ben Batum'da çalışıyorum, orada yaşıyorum. Evim, her şeyim orada. Bu sabah öğrendim ben konuyu. İşte böyle kayıkla e, karşıya geçeceğimizi söylediler. Biz de buraya geldik limana. Buradan geçeceğiz işte. Yani bunun durum bundan ibaret.
Bakın hanımlar, beyler, tekne hareket ederken ayağa kalkmak, bir şeyin düştü almak, telefonla video video bak. Kesinlikle olmaz. Yok, oradan çizme aşağı düştü de ona bakıyorum. Tamam, sizi bu tekneye alalım. beş dakika hareket edin. Sizi o tekneye Gidiyor mu bu şans?
Bugün heyelan oldu, yol kapandı. Geçit verilmiyor. Bu limandan motorlarla hizmet ediyoruz. Hayır, ücret yok.
Ücretsiz bir hizmet.
Ücret...
Siz bu olaydan sonra hemen kapıları açtınız anladığım kadarıyla.
Tabii biz biz limanda, yani limandaki bütün işlemini kolay işlesinler diye kapıları açtık. Motorlar vasıtasıyla taşınıyor. Devamlı işliyor. Yol açılır yani fazla herhalde bütün hükümetin bütün imkanları devrede. Şu anda bütün dozerler orada.
Ne kadar sürede böyle taşıma?
Herhalde bir iki gün artık biz bilemeyiz de. Ya
Mısınız? Yol kapalı olduğu süre boyunca taşıyacak mısınız vatandaşları?
Tabii, tabii hizmet verecek.
Ee, abla sağ olsun. Havalimanında <laughs> mahsur kaldık sağ olsunlar.
Ne kadar süre?
Saat dokuzda geldik. Saat bir. dokuzdan bire kadar. Ee, işte, e, sahil güvenlik sağ olsun. Onlar iletişim halindelermiş. Yoksa bir otelde kalacaktık. Yapacak bir şeyimiz yok.
Evet, nereden geliyorsunuz?
İzmir'den.
Heyelan yaşandı bölgede.
Evet ya. Yok değil mi herhangi bir sıkıntı? Biz de yoldayken öğrendik.
Vallahi biz taksiyle buraya geldik şeyden, pazardan.
Tekneyle geçeceğiz.
Buradan da tekneyle şeye Arhavi'ye geçeceğiz. Oradan da gene taksiyle Sarp sınır kapısına gideceğiz herhalde, öyle görünüyor.
Siz yurt dışı tatiline mi?
Evet, Batum'a gidiyorduk.